Arkadaşlar merhaba. Sürekli yapmış olduğum ve herkesin çok sevdiği atom kurabiye tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. iki adet elmayı rendeledim. dört yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tarçın. İç harcımızı pişiriyoruz. Daha sonra soğumaya alıyoruz. Soğuduktan sonra içerisine çikolata parçaları ve fıstık ilave ettim. Siz isterseniz ceviz ya da fındık da ilave edebilirsiniz. Şimdi kurabiye hamurunu hazırlıyoruz. yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı hamur kabartma tozu, bir adet vanilya, dört buçuk su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, hepsini ilave edip hamurumuzu yoğuruyoruz. Limon sıkacağının iç tarafına streç filmi seriyorum. Güzelce kurabiye hamurunu yerleştiriyorum. İçi boş olacak şekilde iç harcımızı doldurup üzerine de tekrar kurabiye hamuruyla kapatıyorum. Ve yağlı kağıt üzerine alıyorum bütün yapmış olduğum şekilleri ve hafif kesiyorum, üst taraflarını şekil veriyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Yanına da sıcacık bir çay. Afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bu tarifin iç harcını incirli ve cevizli bir şekilde de yapabilirsiniz. O şekilde de harika oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın mis gibi. İç harcını görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.